Hepinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Aralık ayı Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında Büyükşehir Belediyesi'nin kırsal kalkınmaya yönelik çalışmalarından söz eden Başkan Ergün, kırsal kalkınma ve tarımsal üretime yönelik projelerimizi ve desteklerimizi sürdürüyoruz dedi.
Kırsal kalkınma ve tarımsal üretime yönelik projelerimizi ve desteklerimizi de sürdürüyoruz. Daha önce tarım fuarı açılışında da müjdesini verdiğim beş ilçemizdeki bin altı yüz dönümlük kurak arazide sulu tarım yapılabilmesi için çalışmalara başladık. Soma ilçemiz Beyce Mahallesi, Kırkağaç ilçemiz Kocaiskan Mahallesi, Ahmet ilçemiz Matdere Mahallesi, Şehzadeler ilçemiz Gökbel Mahallesi ve Gördes ilçemiz Beyel Mahallesi'ndeki araziler kapalı sistemle sulanacak. Kırkağaç Kocaiskan Mahallemizden start verdiğimiz bu hizmetimizi inşallah sulama sezonuna yetiştireceğiz.
Başkan Ergün, yüz bin fidanın dağıtımına başlandığını da ifade etti.
Meyve yetiştiriciliğini geliştirme projemiz kapsamında bin üreticimize yüz bin adet fidan dağıtacağımızın da daha önceden müjdesini vermiştim. Yüzde yetmiş beşi Büyükşehir Belediye'miz hibesi olacak şekilde zeytin, ceviz, badem, ayva, Trabzon hurması, incir, kayası ve menengiç fidanlarını üreticilerimize dağıtmaya başladık. İnşallah bereketli ve faydalı olur.